Başına sayılı günler kaldı. Hindiyi alıp tüketebilecek durumda olmayan emekli için, dar gelirli için en azından evine çerez alabilir düşüncesiyle bugün gelip bir çerez fiyatlarına bakalım istedik.
Var.
Şimdi çerez ürünleri satıyorsunuz.
Evet.
Yılbaşı geliyor. Vatandaşların alımı nasıl?
Alım gücü şu anda çok zayıf. Ee, kuru yemiş ilk insanlar e, geçim sıkıntısı çekince ilk önce zevkinden kısıyor. Kuru yemişten yani. Yani bir patatesi yağ almak zorunda, alabiliyorsa eğer, ama ben yarım kilo kuru yemiş almasam da olur diyor. Mesela ben kuru yemişçi olmasam şahsen evime ne kadar zamanda sürede bir kuru yemiş alırdım düşünüyorum bazen. Ama şimdi he,
Yılbaşı geliyor ama o gene diyorsun geçim sıkıntısı, açlık sınırı altında maaş alıyor herkes.
aynen.
Nasıl alsın?
İnsanlar on iki bin beş yüz lirayla bir şey alamaz. on iki bin beş yüz lirayı cebine koy, bir alışverişe çık, eve geri dönemezsin.
Doğru.
Dönemezsin. Yani her şey çok pahalı. Had safhada. Ama üreticiye bak. Ha ben üreticiyim de aynı zamanda. sekiz iki yüze biz buğday sattık. Bugün buğdayın kabuğu kepeğe on bir lira mı? on bir on iki liradan alıyorsun. Yemi. Yem işte. Hepsi yani arpadır, buğdaydır üretim alanı.
Yani girdi maliyetleri artıyor, üretici kazanamıyor ama tüketici de aldığı ürünü pahalıya alıyor.
Aynen. Aynen.
Arada birileri buradan vurgun vuruyor.
Aynen. Aynen.
Şimdi yılbaşı yaklaşıyor, çerez ürünlerinde de fiyatlarda kıpırdama var. Çünkü yılbaşına doğru bazı yerlerde fiyat artırılıyor ki alan olur diye. E öyle olunca normalin üstünde bir fiyatı da zaten alamayan vatandaş yanına gidemiyor.
Aynen. Biz şu tezgahları eskiden yılbaşında komple indirirdik. üç dört tane terazi koyardık. beş altı tane çalışmak için adam bulurduk. Şimdi biz normal bir günmüş gibi. Yani bir yoğunluk olmuyor bile desem olmuyor yani. Böyle bir sıkışmıyoruz bile.
Yılbaşı gelirken diyor üç dört kişiyi yanıma alırdım ki o kadar talep artardı. O talebi karşılamaya çalışırdım. Ama şimdi rutin günler gibi gelip geçiyor ve e, doğal olarak vatandaşın geliri sınırlı olduğu için çerezden kısıyor.
Aynen.
E şimdi portakal da elma da alamıyor, hindinin yanına varamıyor. O zaman yılbaşında normal bir gün olarak televizyon karşısında gününü geçirecekler. Öyle anlaşılıyor.
Aynen.
Yılbaşında bunlardan sınırlı sayıda alıp eğer ailesiyle bir yılbaşı kutlamak istese ne emeklinin ne asgari ücretlinin bunları alıp tüketmesi dahi zorlaştı. E, portakalı, elmayı da almak zor çünkü onların fiyatları da şu an kilosu elli liranın altında ürün yok. Öyle olunca yılbaşında evde televizyonun karşısında bir çerezi dahi tüketebilecek durumda değil. Gelir daraldıkça yurttaşın ne yılbaşı aklına geliyor ne aybaşı aklına geliyor. Çünkü ailesiyle bir yılbaşı kutlama olanağı dahi sınırlı.
Şu anda E, üreten de şikayetçi, tüketen de şikayetçi. O arada bir e, aracı olay var ya, o bütün parayı orası götürüyor.
Yani tarladaki fiyat raftaki ürünle e, eşdeğer gitmiyor.
Üreten de memnun değil, he. Gitmiyor. Üreten de memnun değil, tüketen de memnun değil.
Öyle olunca sıkıntı var.
İkisi de şikayetçi.
Yılbaşını dahi ağız tadıyla kutlayamayacaklar.
Ya zaten yılbaşı iki üç dört senedir bir şey satılmıyor. Normal bir günden bir tık üst gibi düşünün.
Peki.
Ya yoğun bile olmuyoruz artık.
Yani müşteri de yılbaşında geçmiş yıllara göre ürün tüketimi eskiye göre düştü diyoruz.
Aynı, çok düşük. Ben yirmi üç yıldır kuru yemişçiyim. Eskiden biz yetiştiremezdik. Böyle yılbaşında iki gün öncesinden, üç gün öncesinden böyle yoğunluk. Şimdi öyle bir şey yok artık.
Peki. Şu anda fıstık iki yüz yirmi lira kilosu.
Evet.
Geçen yıl kaç liraydı bu fıstık?
yüz yirmi yüz otuza satıyor.
yüz yirmi liraydı.
Evet.
Fındık ne kadar?
altı yüz elli lira şu anda. Geçen sene dört yüz otuza falan satıyorduk işte.
Ee, fıst, Antep fıstığı.
Antep fıstığı sekiz yüz lira şu an. Geçen sene e, dört yüz seksene falan satıyorduk. dört yüz seksen beş yüz.
Bu daha farklı kalite Siirt herhalde. Bu dokuz yüz lira.
Siirt o dokuz yüz lira, e, o daha ucuzdu geçen sene. dört yüz küsür liraydı.
Karışık.
Geçen sene üç yüz elliye sattığımız karşı şu anda altı yüz elli liraya satıyoruz.
Burada da e, yine fındık var. Bu fındık çiğ fındık altı yüz elli.
Çiğ altı yüz elli lira.
Geçen yıl kaç liraydı?
altı yüz elli. Geçen sene iki yüz yetmiş beş liraya satıyorduk.
Eğer mısır patlatmak isterlerse onun kilosu kırk lira. Kaça, geçen yıl kaç liraydı?
yirmi beş liraydı.
Çiğ kabak çekirdeği şu anda fiyatı dört yüz lira. Geçen yıl
iki yüz altmışa satıyordum.
yer fıstığı yüz altmış lira kabuklu.
Kabuklu.
Geçen yıl
doksan liraya satıyorduk geçen yıl.
doksan lira. Yine çiğ yer fıstığı iki yüz yirmi lira. Geçen yıl.
yüz yirmi liraydı.
Burası uygun fiyat sayılabilecek ürün satış noktası. Oysa yer fıstığı bu yıl üretici otuz liradan Osmaniye'de satamadı. Ee, ve yer fıstığı üç harfli marketlerde Mısır'dan getirilmiş ithal ürünü olarak da satılıyor. Keza ayçiçeği de Orta Anadolu'da Aksaray'da yirmi beş liradan üretici satamadı. Bu yıl ayçiçeği ne kadar demiştiniz?
Aynen. yüz otuz lira.
yüz otuz liradan satılıyor.